Herkese selamlar arkadaşlar. Bu haftaki büyük düşüşte böyle 49.000'den bir dönüş yaptık. Ve bakın büyük bir ince iğne bıraktı buraya ve 59.500 dolar seviyelerine doğru tırmandık. Yani bir haftada 50.000'e kadar, 49.000'e kadar düştük. Ve oradan da 59.500 seviyesine, yani 10.000 dolarlık bir hareket oldu. Yani çok volatil bir dönemdeyiz. Şimdi baktığımızda Şubat ayından bu yana bu 50.000 73.000 seviyesinde devam ediyor Bitcoin. Ve bu dip noktadan bakarsak Kasım 2022'den gelen dip noktaya baktığımızda Bitcoin bu trend çizgisinin altına da düşmüş durumda değil henüz. Hala bu trend çizgisinin üstünde devam ediyor. Ve bu 0.236 Fibonacci'nin de altına inmediği için hala pozitif bir durumda. Şimdi günlük grafiğe bakalım arkadaşlar. Günlük grafikte de gördüğünüz gibi büyük bir mum yaktı yukarı doğru. Şimdi buradan üst noktadan bir Fibonacci çektiğimizde 0.5 çizgisini de geçmiş durumda şu anda. Bu da güzel bir durum. Bir de şuradan bu da direnç olarak gözüküyor arkadaşlar bu bölge. Yani 60.000 seviyeleri de direnç olarak çalışacaktır burada Bitcoin'de. Şimdi gelin 3 aylık grafiğe bakalım. Bakın burada bu dikey çizgiler halving dönemlerini gösteriyor. Bu Bitcoin'in 3 aylık grafiği. Şimdi ne zaman bakın bu negatif uyumsuzluk hep tepelerde gelmiş bakın. Bitcoin'in 2018 tepesinde 3 tane negatif uyumsuzluk gelmiş. RSI, CCI ve MFI'da ve ay sezonu başlamış ve aşağı doğru inmiş ve dip gelmiş burada. Daha sonra 2021 tepesinde bakın yine negatif uyumsuzluk gelmiş RSI, CMF, MFI'da ve tekrar Bitcoin bakın. Önce bir düştü, tekrar yükseldi biliyorsunuz 69 bine. Buradan 30 bine düştü, 69 bine yükseldi ve ay sezonu başladı ve 15.400'lere kadar düştü. Ve gördüğünüz gibi şimdi de tam halving döneminde 3 aylık mum kapamasıyla beraber 4 tane indikatörde negatif uyumsuzluk gelmiş gözüküyor. RSI, CCI, MOM, MFI ve akabinde de bakın buradaki en yüksek değer 56.000, 72.756 dolar seviyesi. Oradan 49 bin dolara kadar düştük arkadaşlar. Ve genelde bu negatif uyumsuzluklar tepe noktalarda gelmiş. Yani döngülerin tepe noktalarında gelmiş. İlk defa tam halving döneminde, yani normalde tepe noktaları 2025 yılının sonbahar aylarında, yani şuralarda gelmesi gerekiyordu. Sonbahar aylarında. Dolayısıyla yani bunun bir tepe olduğunu düşünmüyorum. Ve burada bir negatif uyumsuzluk gelmiş arkadaşlar ve bu 3 aylıkta da daha orayı geçemedik ve bu ayda 49 bin dolara kadar düştük. Şimdi diğer verilere bakalım arkadaşlar. Total market cap'e bakalım. Evet, total market cap'e baktığımızda o da Bitcoin gibi aynen yukarı doğru hareket aldı. Günlükte bakın yukarı doğru gidiyor. O da aynı Bitcoin gibi. Total 2'ye bakalım. Total 2 de aynı şekilde 875 milyar dolar seviyesi ne kadar çıktı. Total 3'e bakalım. Total 3 de aynı şekilde yukarı doğru gidiyor arkadaşlar. Yani şu an insanlar altcoin ve Bitcoin almaya devam ediyorlar şu anda. Dolar endeksine bakalım. Dolar endeksi şu an 103 seviyelerinde. Bakın dolar endeksi bayağı bir düşmüştü. Burada 102 seviyelerine kadar düşmüştü. Daha sonra bir yükseliş yaptı ve bugün de bakın yükseliyor bugün de. Aslında dolar endeksi yükselirken Bitcoin'in düşmesi lazım ama bugün Bitcoin de yükseliyor. Bu hafta garipliklerin olduğu bir hafta zaten. Şimdi dolar endeksinin haftalık grafiğine bakalım. Bakın böyle bir ayı bayrağı vardı. Çünkü yukarıdan geliyor. Daha sonra böyle çarparak mesela şuradan çizeyim dolar endeksini. Ve dolar endeksi aşağı düştükçe de Bitcoin fiyatı yukarı gitmesi beklenir. Bakalım bu bu şekilde mi gerçekleşecek yoksa buradan dönüp aşağı doğru inecek mi arkadaşlar? Normalde bu ayı bayrağı formasyonu. Tether dominasyonuna bakalım. Tether dominasyonu bakın düşmeye başladı. Herkes bu haftaki düşüşten sonra altcoin almaya başlamışlar. Bakın dolayısıyla 6.75'ten 5.63'e kadar düşmüş Tether dominasyonu. Bu güzel bir şey. S&P 500'e bakalım. S&P 500'de de bakın %2.16'lık bir yükseliş var. Bakın büyük bir iğne bıraktı ve yukarı doğru gitmeye başladı S&P 500. Nasdaq'a bakalım. Nasdaq'ta da %2.92'lik bir yükseliş var. 18.276 seviyelerinde Nasdaq. Evet ve Nasdaq bakın alttan gelen bu trend çizgisinin altına düşmüştü ve şu an üstüne doğru atmaya çalışıyor. Bu hafta yukarı doğru bir gidiş var Nasdaq'ta. Dow Jones'a bakalım. Dow Jones'ta da %1'lik bir yükseliş var. Bakın bu hafta itibariyle bakın bir düşüş ve yükseliş. Buradan alt noktadan çizersek. Evet, gördüğünüz gibi Dow Jones'ta bu trendin altına düşmedi. O da güzel gözüküyor. Ve Bitcoin CME grafiğine baktığımızda da şurada daha iyi görmeniz için uzatıyorum arkadaşlar. Burada bir gap bırakmıştı. Bakın gap'i doldurmaya başladı bu yükselişle beraber. Ve burada 63 bine çıkarsa buradaki gap'i doldurmuş olur Bitcoin. Burada gap'in olması da bizim için artı bir durum. Buradan alt taraftan bir trend çizgisi çizersek de bakın şuradan henüz Bitcoin bunun altına da atmış durumda değil kendini. Dolayısıyla gene pozitif bir durumdayız arkadaşlar. Likidasyon haritasına bakalım bir de. Bugün yukarıdaki emirleri temizledi ve bundan sonra da aşağı inip buradaki emirleri temizleyebilir arkadaşlar. O da burada 54 bin seviyelerinde. Dolayısıyla buradan bu temizliği yaptıktan sonra aşağı doğru inip bunları da temizlemek isteyebilir. Evet, bugün itibariyle durum bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanalı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.